Yine yapsa daha çok acıyacak biliyor musun?
Oy. Evet. Daha çok acıyacak. Canın yanacak.
Sobana doldu da sobanın üstüne götür.
Suyu mu?
Ay.
Yok.
Anne. Neden elini kapı kapatıyorsun?
Suyu mu? Niye kapatıyorsun? <laughs> Ne yaptın? Aç ışığımızı.
Açamam.
Sobanın üstünde kavur onu. E çevirelim orada getiriyor. Koyak mıydı?
Ha, yaptım işte.
Havada çevirelim onu üst tarafa. Onun ışığı zaten kapalıydı. Açtın sen şu an. <laughs> Kapalı zaten burada.
Çayı da yok gibi. İçmiş Çiğdem abla.
Hiçbir iki bardak da. Yine de.
Tibuk. Anne.
Efendim hoş geldiniz kanalımıza. Şimdi ıspanağımız vardı. Onu bir güzel yıkayalım. Ispanaklı börek planlıyorum yapmayı. Salih Bey tavada döndürelim diyor. Ben yok fırına süreceğim diyorum. Tavada mı fırında mı tavada mı fırında mı bakalım ne olacak. Önce bir ıspanağımızı kavuralım. Gerisi hallolur. <laughs> İki tur yıkadım. Şimdi biraz suda beklesin. Ben onu yıkayana kadar annemin şöyle hazırda doğradığı soğanlar var. Onu koyayım. Kavrulsun yavaş yavaş. Ne hello? Ne hello? Çek Memo.
Elim var. Elim var.
<laughs> Elin var evet. Şey, sobanın da yemek pişirdiğimizde çamaşırlara koku sinmiyor mu diyenler olmuş.
Ay ama anne bakacağım.
Haliyle tabii ki yemek kokusu çıkıyor ama öyle kötü bir pis bir kokuyu yemek e, çamaşırlara sinmiyor.
Ama
Kapağını kapalı olarak pişirdiğimde daha az koku çıkmış oluyor. Böyle annem doğruyor. Ben arada buzluğa da atıyorum. Doğranmış soğan kolaylık oluyor. Aklınızda olsun. Belki yapanlarınız da vardır zaten. Hemen pratik yemeğe hazır yemeklere kullanıyorum. Sen ne yapıyorsun orada?
ben daha koyayım.
Gel bakayım. Çık bakayım oradan. Bir kafa var burada.
Bu
Bir kafa <laughs> giriyor araya. Allah'ım ya.
Vay vay vay.
Tek arkasına konuşma özelliği veren, kutsal topraklardan nur topu gibi insan meydana getiren Allah'a her şey olsun.
Amin hocam. Yasaklar. El Fatiha.
Herhangi bir cezayı gerektirmez. Ama hocamız zannederim e, her ihtimale karşı
Çok şükür yıkadım. Hadi soğanlar da kavrulmuştur.
Bye bye.
böyle fiilen Kabe'ye saygının başladığı yerlerdi.
Koy.
Bizim mesela Türkiye'den giderken Kızıldeniz üzerinde e, mikat mahallinin biri öyle.
Evet.
Medine'den giderken hemen Medine çıkışında Abar Ali diye bir yer var.
Hı hı.
Ha, Medine'yi çıkar çıkmaz ihramsız geçersem onun cezası var.
Cezası var. Evet.
O da ya Medine'de ihramlanırım ya da o Abar Ali denilen yerde ihramlanırım. Ee, umreye niyet edip telbiye okumaya başladım. Fiilen umre başladı.
Evet.
Fiilen umre başladı ve ihram yasakları da başladı.
Hocam ihram yasaklarını bir sizden dinleyelim. E, yönetmenimizden tabii rica edelim. Bunlar cezalar. Yani yasağı bilmemiz lazım. Yani yasaklar neler? İhramlıyken neler yapamayız? Hocam arkamızda büyük ekranda var. İsterseniz buradan da.
Gibi dikişli elbise giyme,
Günaydın kızlar, hayırlı
Anne,
şort,
sabahlar.
güneşin çocukun odasında.
eldiven veya üstü topukları kapalı
Şakir'i mi diktirdin babaanneye?
Evet.
ayakkabı giyme, kokulu
Yasak.
Ama çocukun odasında.
sabun ve şampuan kullanmak, evet, e yani o da koku maksadıyla koku sürmek, jöle
Hani getir bakayım. Boynu bükülmüştü Şakir'in, koparmışlar koca kafasını.
Ha.
sürmek, ruj sürmek, oje sürmek, parfüm ve sprey kullanmak, el ve ayak tırnakları kesmek, vücudun herhangi bir yerinden kıl koparmak veya
Babaannemiz de dikmiş. Bir yandan da hocasını dinliyor. Şimdi kahvaltımızı hazırlarız.
Getirdim.
kesmek, kasık ve koltuk altı kıllarını yolmak veya tıraş etmek, saçları
Elimden tuta tuta getirdim.
Göster.
Sakın.
boyamak veya kına yakmak, saç veya sakal tıraşı olmak ya da kısaltmak, kavga etmek, münakaşa ve mücadelede bulunmak, sövüp saymak, hakaret etmek, gönül
Tut sen Şakir'i. Elhamdülillah. Teşekkür ederiz babaannesi. Boynu bükülmüş Şakir'in.
Anne.
kırmak, tarım
Bak kafası da
Tam götür odanıza hadi.
bölgesinde kendiliğinden yetişen ağaç ve bitkileri
böyle. Kafası da böyle.
Poposu böyle.
kesip koparmak, zararsız hayvanları öldürmek.
Kafası kocaman, vücudu küçücük.
Zararlıyı öldürdüyse mesela akrebi e, zarar yok.
Evet. Ayakları da çok küçücük. Gözü de çok küçücük.
Evet. Hocam bayağı bir madde var şimdi.
Ay gözünden çiz.
İhramlıyken, ihramlıyken bir aldık, kopardık, kokladık.
Sadakayı
Sadakayı gerektirir.
Öğren bayan ölüyor, örüyor.
Teşekkür ediyoruz hocam. Evet.
Allah rahmet eylesin. Bir de vefat etmiş.
Devam edelim. Şimdi diğer sorularla video sorumuz var.
Yaprak dökümü her an devam ediyor.
Görelim.
Selamünaleyküm Müslüm Bey. Aleykümselam. Aldın da bu saçını e, gövdeni
Aldatıcı. İyi görüyor.
Bunu yakmak veya çöpe atmak uygun değildir.
Şimdi sobanın üstünde
İnsan saygıya layıktır. İnsan mukaddes varlıktır.
ekmek kızartacağız.
İlahiyatçılar kabir azabı yok diyor. Bir kısım ilahiyatçılar kabir azabı var diyor.
Anne ben de buraya oturacağım. Anne ya ben de buraya oturacağım.
Doğrusu nedir? Ölüler kıyamet vaktine
Bu sebeplerle bu adamlar azap görmektedirler. Yeşil bir dalı e, ikisinin de de işaret yolu.
Ham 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 ham.
ee, konuşalım mı onun?
Cennet gibi bir vatanın sahibi.
Yok, atmadım.
Bir kişi daha.
Hadi ne diyoruz? Bismillah diyoruz.
Bismillah. Anne ben bismillah dedim. Dedim zaten.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya o el işini bırak ya anacığım.
Gel bak şimdi.
Hadi hadi başlayalım. Kahvaltımızı yaptık. Bulaşığımızı toplamadan önce şu böreğimi ben sarıp fırına atayım istiyorum. Sosunu hazırlıyordum. Salih Usta da oduncu kombinini giymiş. Bugün odunumuz gelecekmiş. Onu çekecekmişiz.
Odun taşıyacağız. Odun bitti.
Salih Usta, Salih Usta, evinizde doğalgaz yok mu Salih Usta?
Yok.
İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Yok, biz daha şeye geçemedik. <clears throat> Doğalgaza geçemedik. <laughs> Soba daha iyi ya. Sobayı zaten ben seviyorum. Soba daha iyi ısıtıyor. Birazcık hamallığı var ama ona da yapacak bir şey yok. O kadarını uğraşacağım. Geçen sene sordum ben doğalgaz. Çok para istiyorlar. O kadar parayı nereden bulacağım evde?
Olsun. Olsun, biz böyle seviyoruz.
Aynen.
Şimdi ben bunu yapayım. O zaman odun modun gelmeden fırına süreyim. Odunları taşıdıktan sonra yanına bir çay demleriz. Afiyetle yeriz. Şimdi tepsime yağ ve şöyle susam döktüm dibine yapışmasın diye. Şimdi
Ya ben ineyim o zaman da alırım onları.
e, tamam.
Ararım seni. Orada çekeriz.
Baba. Ettim.
Şey vardı, biraz peynirin
Orada çorba gibi yiyor Kızarık peyniri yemiş.
suyu vardı. Onu koydum. Tamam mı? Peynir suyu, biraz yoğurt, bir yumurta, biraz sıvı yağ. Böyle göz kararı bir ayarım yok şu an bunda. Yetmezse yoğurt ve yağ ilave ederim. Bir paket, yani beş yaprak yufkadan yapacağım zaten. Yeteceğini düşünüyorum bu sosun.
Sen de deliyor musun Aysa? Don giydim sen. Orada da ondan gelmeyesin.
Ben gelmiyorum. Nereden pişiyor?
Değil mi?
Kim oturuyor?
Biliyor musun?
Yok ya. Sen dokunma.
Ben dokunmuyorum.
Sen dokunma.
Ben de değmem.
Değil.
Sana değmeden de olur mu lan? Pembe, gönlüm sende.
Pembe. Gönlüm sende. Anne yapma.
Sana yapmıyorum lan, elimde şey var ya. Öyle olur mu ya?
Ben seninle oynayacağım diyorum. Hı.
Kedisi bak seni diye boyuna miyav deyip duruyor kedi.
Peekaboo. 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 Peekaboo.
Hoca Ayşe Göreleli.
Böreği koydum kuzinenin gözüne.
Ne var ya?
Ee, anneme dedim döndüre döndüre pişirin diye ama şimdi çıkınca bakarım. Çok çabuk pişiriyor orası. İstiflemeden olmuyor. Gelen odunu istiflemek lazım.
Demek gerek. Ha böyle taşırız işte.
Daha vardı.
Bakalım bakalım.
Altı güzel.
Ben oynuyordum.
Tabii acık.
Üstüne bırak ha, üstüne bırak seni.
Bunu oynamayacağım.
Altı çiğ oluyor ya.
Seninle oynamayacağım.
Ha, tam kıvamında.
Annem geldi onunla oynayacağım.
Sürme onu. Öyle döndüre döndüre altı da kızar.
Yanlış işte, ben sana söyledim.
Anne seninle oynayacağım.
Yok yok, o kadardan günah olmaz. <laughs>
Anne seninle.
Anne ablam benim ödevimi okuyor. Ben şundan sonra
Uy, fokuruyor galiba. Böreklerim hazır. Şöyle çocuklar için servis tabağına koyayım. Çünkü gidip gelip şimdi sorarlar bana. Biz odunu taşımaya ineceğimiz için ortaya koyayım. İstediklerinde oradan yesinler beraberce.
Ben de annem.
Seyirciler hazır. Ak- aktör hazır. Hadi Allah bize kolaylık versin. Yoldan yukarı çıkardık mı iş tamamdır.
Başlıyoruz. Ben senin kafanı ben de atarım. Ben ben
Geldi iki gözümün çiçeği. Odunların yerini hazırlıyor. Şimdi ben böyle çekiyorum. O vinç var burada. Asansör. Calaskal diyorlar sanırım onun adına. Oradan çekiyorum, buraya atıyorum. Buradan da şu camın önüne doğru istifleyeceğiz. Annem de orada kuruluklar vardı. Onları alıyor, toparlıyor.
Baba, baba yine geldi.
Böyle karınca gibi çalışıyoruz el birliğiyle.
Tabii. Baba. Baba yine yine geldi.
Sonic olsam keşke.
Beşiktaş kaç?
Sobadan memnunuz aslında da. Bir şey var işte. Hamallığı olmasa
Çık.
doğalgazda çok para. Yukarıya yüz lira istiyor.
Beşiktaş.
Geçen sene yüz bin lira istedi. Sordum ben yukarıya. yüz bin lira fiyat istedi. Liraya yaptırmış yani. Kombiye.
Aynı zamanda.
Borular çok pahalı. Borular. Parayı tutan onlar.
İşte şu işçiyi çalıştıralım da doğalgazı yaptıralım. Şu eleman Afgan var ya.
Çekeyim ağır olmasın. Atıyor. Beşiktaş kaç? Annem de burayı açmış. Buraya doğru dizeceğiz işte. Ben şimdi aşağıdan atacağım. Salih biraz buradan atacak.
Annem başladı diyor ya. Ama ortada odun var. Yok, onu yiyebilmiş miyim? Hayır. Şöyle çıktım. Şöyle çıktım.
Ya.
Anne, ben çekmiyorum. Anne, ben bir şey çekmiyorum.
Araba gelir bak, otur sen yerine.
Anne, ben hiçbir şey çekmiyorum. Anne, ben hiçbir şey çekmiyorum.
Yanıma gel, odun düşüyor bana. Sen oradan yanıma gelir misin? Bak odun.
Anne.
Son posta kaldı. Burayı da bir güzel süpürelim. Sonra yukarıda istiflemeye giderim. Ve finito. Son
Anne ablam.
postayı da gönderdik.
Anne ablamın sopası yok.
Şu şurada kalmış. Şurayı da bir süpüreyim, toparlayayım. Ben yukarıya yardıma gideyim.
Bizden her şey geçmiş. Yaşlanmışık biz.
Evet, yoldan gel.
Koca kütükleri kırıyordum ben kırak kırak.
Ne yapıyorsun? Bırak. Dizelim yeter. Yaş da onlar.
Yaşama kırılıyor.
Hey maşallah.
Anne.
Hep de, yani hep de ölü değilik de.
Yoldan çektik ya. Yağmur başladı. Yağmur çiseliyor. İyi kurtardık.
Tarafa at da.
Kurtardık.
Buranın
Yoldan.
Suyu suyu. Suyu suyu.
At buraya. Kim tutar sizi? Hadi bakayım. Yağmur başladı.
Sen de çalış. İyi ki de buraya yağmıyor.
No.
Ben de abla. Oo! Ama tabii. Oo, gelene kadar.
Ya ben. Tamam ver.
Ya ben yapacağım ya. Ya ben yapacağım.
Geç oraya.
Sanki atabileceğim de. Yapabilirim.
Harikasınız, harikasınız, süpersiniz.
Ben yapacağım.
Şunlar kaldı sadece. Şunları da alalım.
Kim tutar benim kızlarımı ya? Mehmet de veriyor oradan. Al Nisoş'um.
Mehmet böyle. Mesela bunu da ben. Bir tek bunlar mı çocuk ya, ben yaptım.
At. Bir daha at, tamam mı?
Buraya nasıl çıkacağım şimdi?
Şöyle birazını istifledik. Çiğdem abla da çay koymuş bize. Şöyle de üzerini kapattık. Fırsat oldukça şuraya istifleriz. Çünkü buranın üstü kapalı böyle.
Oradan yararız, buraya geçiririz.
Olur inşallah.
Kimisi yarılıyor da kimisi yarılmam diyor.
Biraz
Bunları da şey, misafirimiz gelecekmiş. Portakallı bir tatlı yapalım dedik ama Hatice hala gelmiş bile. Biz onlar gelene kadar yapamadık. Neyse, portakal tabağı hazırlayalım. Bunları da sobanın üstüne koyalım. Kokusu çıksın.
Sıraya geç, sıraya geç. Sıraya
Tamam neyse, o yarın artık kaldı.
Ne yaptın? Maç ne oldu?
Gel Memo gel.
bir sıfır nasıl oldu?
Hoş geldiniz. Aleykümselam.
Hoş geldin.
Hoş geldin enişte.
Onun saçı ne oldu?
E biliyorum aramı.
Sonra olan.